Hayırlı işler, hayırlı günler Darboğaz köyümüzden. Boya işlerimize başladık. Uğur Yıldırım abimizin evinin sövelerini boyuyoruz. Dayı gay- amca gayet güzel oluyor yaptığım boya. Sövenin rengi açıldı şu anda. Ertan amca. Sövenin rengi şu anda açıldı, buradan bakınca güzel oldu. Açılıyor yani renk. Özgür dayım da buraların koyularını vuruyor. Sövelerde açık gri vuracağız. Böyle devam ediyor. Teyzem de bir de çay hazırlamış sağ olsun. Ali dayım da Ali dayım da burayı boyuyor.
Kocaeli.
Boca Ali dayım kestirmeleri yapıyor. Bugün burayı halledeceğiz. Yarın inşallah bu iskeleyi söküp diğer tarafa alacağız.
Daha mı çağırıyorlar?
Mantolama gerçekten çok güzel oluyor.